Kripto Bakış'tan herkese selamlar. Bugün 19 Temmuz 2022 günlerden salı, haftanın ikinci günündeyiz. Bakalım başlıklarda neler var. Makro gelişmeler ve Bitcoin. Kripto tarafında bakalım kimler önde? Ve Celsius Network'ten önemli gelişmeler. Bir Bitcoin balinası hareket etti. Bakalım bu neye sebep oldu? Herkese yeniden merhaba. Tabii ki makro tarafından giriş yaptığımızda Amerikan hisselerinin tabii ki pozitif görünümü dün itibariyle biraz daha kötü sonuçlandı. Negatif bir kapanış gerçekleşti. Apple tarafından gelen bir haber vardı. İşe alımların yavaşlatılacağı hakkındaydı. Tabii bununla birlikte de teknoloji hisselerinde birazcık kayıplar görüldü. S&P 500, Dow Jones ve Nasdaq borsaları negatif kapanış sergilerken Avrupa borsaları pozitif bir kapanışla devam etti. Amerikan tahvil getirilerinde ise ters görünüm devam ediyor uzun ve kısa vadeli oranlarda. Tabii bununla birlikte de 10 yıllık Amerikan tahvil getirisi %2.97'den işlem görüyor. Dolar endeksi ise 107.3 seviyelerine kadar geri çekildi. Arkasından Brent petrol fiyatlanmalarına baktığımızda arz talebinin şu anda herhangi bir şekilde nihai sonuca ulaşmamasından dolayı biraz daha yüksekten fiyatlanmaya devam ediyor. 105 doların üstünde bir fiyatlanmayla işlem görmekte. Bugün ekonomik takvimde takip edeceğimiz Avrupa Birliği Haziran ayı enflasyon verisi açıklanacak. Tabii ki bundan sonra Perşembe gününe kadar Avrupa Merkez Bankası'nın faiz toplantısına kadar birazcık volatilite görülebilir diyoruz. Bu da önemli bir nokta. Türkiye tarafına baktığımızda ise kur tarafından yükseliş devam ediyor ve dolar TL kuru 17.4'ten işlem görmekte. Evet, şimdi kripto tarafına geçiyorum. Bakalım nasıl yorumlar yapacağım. Kripto piyasasının hafta başı itibariyle Bitcoin ile birlikte konsolide yükselişi devam ederken tabii ki altcoin'lerde dikkat çekmeye devam ediyor. Biraz daha yatırımcıları mutlu edecek şekilde ciddi yükselişler ve ciddi artışlar oldu. Fakat bunların arkasından da bazılarında, hepsinde olmamak kaydıyla kar satışlarının geldiğini gözlemlemekteyiz. Her nitekim Bitcoin üzerinde 22.000 dolar seviyesi güçlü bir direnç oluştursa da önümüzdeki süreç içerisinde, yani 24 saati de artık geçtik dün itibariyle, şu anki fiyatlanmasında biraz daha alıcılı yönün ağır bastığını görüyoruz. Tabi burada da bir balina hareketi var. Ona birazdan geleceğim. Ethereum tarafına hemen hızlı bir şekilde değinmek istiyorum. Biliyorsunuz ki aslında Ethereum liderliğinde birçok DeFi token'ı da platform içerisinde kendisini yüksek şekilde artış yönüne doğru aldı ve bununla birlikte de önemli bir noktaya dikkat çekiyoruz. Çünkü 2022 senesinin içerisinde en fazla dikkat çekenlerde DeFi projeleri vardı. Tabii ki bununla birlikte de ne oldu? Belirli bir noktada yüksek saldırılara maruz kaldı. Çünkü çok önemli projeler vardı. Dikkat çeken ve yükselişe geçen projeler vardı.
Buradan da faydalanmak isteyen birçok saldırı gerçekleşti. Birçok kötü niyetli hacker vardı. Fakat bu saldırılardan sonra da DeFi projeleri bir şekilde güvenlik açıklarını kapatarak yatırımcıları tekrardan güveni kazanmaya başladı. Evet, hazır Ethereum'dan da konu açılmışken Ethereum'la ilgili bahsetmemiz gereken önemli bir detay var. Aslında unutmamamız gereken bir detay. O da ne? Tabii ki Ethereum birleştirilmesi için biliyorsunuz ki 19 Eylül tarihi verildi. Bu birleştirmeden sonra ağa kilitlenen Ethereum'ların yatırımcılar tarafından satılabilmesiyle ilgili bir durum var tabii ki. Bu ne demek? Biraz daha kar satışıyla birlikte Ethereum'un fiyat düşüklüğüne sebep olabilecek bir öngörümüz var. Bakalım nasıl olacak? Çünkü zaten staking edilen Ethereum'lar gitgide değerleniyor birleştirmeye kadar. Tabii ki burada da madenci gelirlerinin bir anda kesilmemesi için kademeli bir geçiş var. Ama fiyat düşüklüğü biliyorsunuz ki son bir aya istinaden özellikle Bitcoin'e karşı çok düşüktü. Şimdi tekrardan piyasa değerini geri almaya başladı Ethereum. Evet, genel olarak yorumlarımız bu şekildeydi. Şimdi hızlı bir şekilde 3 tane başlığım var. 24 saat içerisinde ne olmuş? Mahkeme dosyaları Celsius Network'ün Three Arrow Capital'a toplamda 75 milyon dolarlık borç verdiğini ortaya çıkardı. Mahkeme ayrıca Three Arrow Capital'ın toplamda 27 kripto şirketine 3,5 milyar dolar borçlu olduğunu söyledi. Ve Shiba Inu 7 milyar dolarlık piyasa değerini geri aldı. Ve bir Bitcoin balinası toplamda 42,333 milyon dolarlık transfer işlemi gerçekleştirdi. Evet, genel olarak başlıklar da bu şekildeydi. Şimdi hızlı bir şekilde fiyatlanmalara geliyoruz. Arkasından teknik analiz. Evet, fiyatlanmalara geçeceğiz ama bugün teknik analizi biraz daha hızlı anlatacağım size. Öncelikle biraz fiyatlanmalar üzerinde duralım. Terminale bakalım. Arkasından da hızlı bir şekilde teknik analize geçeceğiz. Ekranı size yansıttığımda Bitcoin, Ethereum, BNB ve XRP'nin piyasa değeri olarak ilk dörtte olduğunu görüyorsunuz. Buradaki kısım ise Bitcoin ve Ethereum'da Bitcoin biraz daha nötr tarafa geçmiş, %50'nin altına geçip %40'lık bir oran sergilemiş. Ethereum ise %74'ü gösteriyor. Hala alıcı tarafta, hala 24 saatlik kısımda alımların daha ağır bastığını gösteren bir terminal. Aşağıdaki heatmap'e baktığımızda, yani bu ne demek? Fiyatların genellikle yeşil veya kırmızı olduğunu gördüğümüz yerlerde Bitcoin'in fiyatı biraz daha geri çekilme yaşayarak 21.800 dolara kadar geri çekilmiş. Ethereum yeşilde 1500 doların üzerinde, 1500 dolar Ethereum için önemli bir noktaydı. Buradan sonra biraz daha yukarı iğne atabilir demiştik zaten. 1517 dolar da Ethereum için güçlü bir direnç noktasıydı. Bakalım destek olarak alabilecek mi ve bu şekilde kendini sürdürebilecek mi? Temmuz'un ortasında biliyorsunuz ki önemli ve kritik bir durum var ve bu FED tarafından gelecek faiz kararlarının sonrasında piyasanın biraz daha yönü belli olacak. Ama biz ayı piyasasında olduğumuzu nitekim unutmayalım diyoruz. Şimdi bu durumun biraz daha aslında verilerin daha kuvvetli olması gerekiyor. Beklediğimiz sinyallerin de henüz bir boğa sezonunun başlangıcı olduğunu söyleyemeyiz ama bu da biraz daha piyasayı nefes aldıran, rahatlama getiren Bir kısa süreli boğa olarak düşünebilirsiniz ama yine de beklenilen fiyatlanmalarda olmadıklarını belirtelim. Evet, şimdi terminalde Solana ADA yani kendini yeşile gösterirken Matic de dahil olmak üzere AVAX, Leo ve Dogecoin de kendini BNB de dahil olmak üzere kırmızı tarafa çekmiş. Hemen diğer terminale geliyorum. Diğer terminalde ise Ethereum'u yeşilde gördüğünüz üzere burada stable coin'lerde USDC, USDT ve BUSD'de DAI'de olmak üzere hepsi şu anda yeşile dönmüş. Bu ne demek? Tabii ki altcoin'lerden çekilen karların Bitcoin'e dahil olmak üzere stable coin'in üzerine aktarıldığını gösteriyor. Şimdi Twitter'da aslında The Santiment firmasının, metrik zincirüstü firmasının paylaştığı bazı veriler var. Onlara çok fazla detaylı girmiyorum çünkü bu kısmı biraz daha hızlı geçeceğim sizlerle. Ama genel olarak tekniğe baktığımızda benden talep ettiğiniz bir şey varsa onun da teknik analizine birlikte bakalım. Fexobit üzerinden de al sat işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Peki şimdi hızlı bir şekilde Ethereum ve Bitcoin paritesini açıyorum. Dün baktığımızda 0.065 civarındaydı. Ben sizin için demiştim ki 0.070 çok önemliydi. Şu anda 0.069 olarak bir parite gösteriyor. Ethereum'un daha da güçlendiğini burada görüyoruz. Bizim için önemli bir noktaydı. Zaten şuraya baktığımızda hemen hemen yaklaşık olarak 11 Haziran'dan beri kendisini bir yatay seyre almış ve ortalama 0.054'lerden kapanış gerçekleştirmiş. Evet, burada Ethereum'un biraz daha piyasa değeri olarak da güçlendiğini görüyoruz ve şu an hızlıca göstereceğim hazır piyasa değeri demişken. Evet, şimdi piyasa değerine baktığımızda kripto piyasasının büyüklüğü 986 milyar olarak gözüküyor. Düne göre çok fazla bir hareketlilik yok ama bir tık daha artmış durumda. Fakat aşağıdaki volümün azaldığını görüyoruz. Bu volümün azalması demek işlemlerin biraz daha yavaşlamış olduğunu gösteriyor. En azından çok fazla satış baskısı değil ve alım tarafının biraz daha pozitif yönde olduğunu gösteren bir durum. Ama ne demekti? Hacmin azalması biraz daha işlemlerin yavaşlamasına, az işlemin yapılmasına sebep olan kısımlardan biri. Şimdi buradaki veri de zaten güçlü olmadığı için önemli noktalardan biri de zaten bu ayı piyasası veya boğa piyasasının durumunu şekillendiren noktalardan biri olmaya devam ediyor. Evet, şimdi hızlı bir şekilde Bitcoin'in teknik analizine giriyorum ve buraya açtığımızda dolar üzerinden bakıyoruz Bitcoin'e ve 4 saatlik açtık. Aslında 1 saatlik de bakabiliriz ama 4 saatlik mumlara baktığımızda biraz daha satış tarafının ağırlıklı geldiğini görüyoruz. Zaten fiyatlanması da 21.773 dolara kadar geri çekildi. Burada belirttiğim bir nokta vardı. 22.608 dolar buraya iğne attı. Buranın üstüne de iğne attı ve buradan sonra da kendini satışa çevirdi. Bu da önemli bir noktaydı Bitcoin için.
24 saat içerisinde yapabildiği en iyi hareketlerden biri oldu. Tabi burada belirttiğim kanal aralığına da dikkat etmekte fayda var. 19.910 dolarla 22.608 dolar arasında biraz daha kendini seyir halinde bırakacak gibi gözüküyor. Ethereum'a geçiyorum hızlı bir şekilde. Buradaki Ethereum'daki zaten size belirttiğim dikdörtgen kısmı silmedim. 4 saatlik açık, dolar üzerinden bakıyoruz ama hemen buradaki dikdörtgeni kaldırıyorum. Yatay trend çizgime dikkat çekmek istiyorum. Buradaki yatay trend çizgim 1211 dolar olarak gözüküyor. 1200 dolar diyelim biz buna. Bunu kendine destek alacaktır. Çünkü şu anki fiyatlanması 1510 dolardan işlem görmekte. Şimdi hareketli ortalama kapanışlara baktığımızda da 1449 ila 1400 dolar arasında Ethereum biraz geri çekilme yaşayabilir diyebiliriz. Evet, şimdi son olarak teknik analizde diğer altcoin'ime geçiyorum. Solana'ya geçiyorum. Solana'yı uzun bir süredir almamıştım. Şimdi burada ekrana baktığımızda 4 saatlik grafiğimizde yine hareketli kapanış ortalamalarım açık. Altta Stoch RSI, MACD ve RSI göstergelerim açık. RSI verisi de 65'e 64 olarak sinyal gösteriyor. Stoch RSI'da kendi kanalı içerisinde biraz daha yukarı yönlü hareket etmiş durumda. 61'e 55 gösteriyor veriler. Yani biraz daha hem satışın hem de alışın hızlı bir şekilde aktif olarak geldiğini gösteren 24 saat geçirdiğimizi bize yansıtıyor. Şimdi genel olarak buradaki grafiğe baktığımızda hemen biraz daha ekranı büyütüyorum. Burada iki nokta belirledim sizler için, halka içine aldığım iki yer var. Buradaki yerlere dikkat. En geri dip çekilme noktası 30 dolar 31 dolara kadar geri çekilebilir diyoruz. Burada da zaten 32.72 Solana'nın tepki verdiği ve yukarı tekrardan hareket ettiği yer olmuş. Hangi tarihte? 13 Temmuz'da, yani çok yakın bir hafta öncesinden, bir hafta 10 gün öncesinden verilen bir fiyatlanma. Şimdi buraya baktığımızda kademeli bir artış gelmiş. Buradaki satışı ne zaman gerçekleştirmiş? 15 Temmuz'da bir satış gelmiş. Tekrardan kendini 36 dolara kadar gerilemiş. 36 dolardan sonra kendini yukarı yönlü hareket ettirmiş. Şu anki fiyatlanması 43 dolar. 43 dolardan sonra aşağıya geri çekilme fiyatına baktığımızda 39 dolara kadar, yani 40 ve 39 dolar arasına kendisini geri çekebilir. Biraz daha kar satışı gelebilir diyoruz ama şu anki yükselişi ve hareket ettiği eğilimi gerçekten iyi bir performans gösteriyor. Zaten 40 doların üstünde fiyatlanması biraz daha aslında Solana için destek oluşturabilecek rakam olabilir diyebiliriz. Bir sonraki asıl görmesi gereken fiyatlanması 50 dolar Solana'nın ama şu anda oraya kadar kendini test etmesi yakın süre içerisinde biraz zor gibi, en azından 24 saat için diyebiliriz. Peki 40 doları biraz daha kendini destek olarak almaya çabalarsa yukarı yönlü hareket eder diyoruz. Altında fiyatlanırsa 39 ve 40 dolar Solana için kritik noktalardan biri. En geri çekilme noktalarında zaten burada bir kanal aralığım var. 35 ila 33 dolar Solana için En geri çekildiği ve aslında konsolide kalabilecek fiyatlanmalardan biri olabilir diyoruz. Ama 50 doları geçerse rahatlama fiyatından sonra 50 ila 54 dolar arasında kendini biraz daha yukarıda tutabilecek fiyatlanması olabilir diyoruz. Evet, genel olarak da teknik analizimiz bu şekildeydi. Yarın tekrardan görüşeceğiz. Piyasa hakkında konuşacağız. Bu süreçte kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.